Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve İstanbul'a yeni havalimanı projeleri için ağaç kesimini bahane edenlerin yüzleri kızaracak mı? Soruyoruz çünkü İstanbul'a 9 milyon ağaç dikilecek. Gezi zekalılara tokat gibi cevap Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı ile Orman ve Su İşleri Bakanlığı'ndan geldi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü projesi için şu ana kadar 381 bin ağaç kesildi. Kesilen ağaçların yerine ise toplam 4 milyon ağaç dikilmesi planlanıyor. Ağaç kesildiğine dair eleştirilerin olduğu bir diğer proje ise İstanbul'a yeni havalimanı. Proje için kesilen ağaç sayısının 5 katı, yani 5 milyon ağacın dikilmesi planlanıyor. Türkiye'nin 2023 hedefleri çerçevesinde hayata geçirilmekte olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve İstanbul Yeni Havalimanı projeleri için dikilecek ağaç sayısının toplamda 9 milyonu bulacağı kaydedildi.